Yeni bir video ile karşınızdayız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Karaca Hatır Plus Barista altısı bir arada adlı ürünü tanıtacağız. Öncelikle ürünün genel özelliklerinden bahsedelim. Şurada kontrol panelimiz var arkadaşlar. Buradan hangi ürünü yapacaksak onun tuşuna basacağız. Çay demleme, filtre kahve, süt ısıtma, sütlü içecekler, közde Türk kahvesi, latte Türk ya da cappuccino Türk diye seçeneklerimiz var arkadaşlar. Burada su haznesi kapağımız var. Su haznemiz var. Burada su haznemizi gösteren ölçeğimiz var arkadaşlar. yedi yüz elli mililitre maksimum su kapasitesine sahip. Burada içinde fıskiyemiz var. Cam cezvemiz var arkadaşlar burada. Bu arada damlatmayı önleyen sistemimiz var. Onun altında ısıtıcı plakamız var. Burada e, yapacağımız içeceğin yumuşak veya daha sert olmasını sağlayan bir ayarlama başlığımız var. Aroma ayarlama başlığı diye geçiyor. Yanında gelen ürünlerden e, kahve filtre kağıdımız var. Ölçeğimiz var. yedi ve sekiz gramlık. Temizleme fırçamız. İçinde pişirme algılama sensörü ve iç aydınlatma ışığı var arkadaşlar. Pişirme yuvasında. Pişirme haznemiz var arkadaşlar. İçi alüminyum. Bu alüminyum olmasının bir dezavantajı şöyle olabilir. E, sütlü içecekler yaptığımız zaman dibine yapışma sorunu oluyor. O yüzden fırçayla güzel bir şekilde temizlememiz lazım. Sağ tarafta süt köpürtücümüz var arkadaşlar. Tuşa bastıkça daha çok köpürtüyor. Cam cezvenin içinde çay filtremiz var. Ve son olarak ürünümüzün arkasında şurada açma kapama tuşumuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sol tarafta filtre kahve yapacağız. Önce ölçeğimizi alıyoruz. Haznemizi açıyoruz arkadaşlar. Burada maksimum kadar su koyabilirsiniz ama istediğiniz kadar da koyabilirsiniz. Yani kaç kişilik yapacaksanız o kadar da koyabilirsiniz. Ben bir kişilik yapacağım için o kadar koyuyorum. Ne kadar olmuş? yüz elli üç yüz mililitre olmuş. Şimdi filtre kahve yaparken neye dikkat edeceğiz? Cam demliğin içindeki filtremizi alacağız arkadaşlar. Bu çünkü çay içinde. Onu alacağız. Isıtıcıya demliğimizi tek olarak koyacağız. Ürünümüzle gelen kahve filtre kağıdını alıp haznemize yerleştiriyoruz.
Daha sonra ölçeğimizle filtre kahvemizi alıp yerine koyacağız. İşlemimiz bu kadar kolay arkadaşlar. Bu kapağı kapatırken zaten buradaki fıskiye otomatik olarak sola doğru geçiyor. Görüyorsunuz şu an. Ama tabii kağıttan dolayı geçmiyor. Bir dipnot. Özellikle bunu almadım görmeniz için. Bu filtreyi de buradan almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yerleştirdik ve kapağını kapatıyoruz. Şimdi sol tarafta filtre kahve bölümümüz var demiştik ve çay demleme bölümümüz var. Biz filtre kahve tuşuna basıp hazırlanmasını bekliyoruz.
Filtre kahveniz hazırlanıyor. Filtre kahveniz hazır.
Gayet aroması güzel görünüyor arkadaşlar. Şu an kokusu bana mis gibi geldi. E arkadaşlar filtre kahvemizi yaptık. Ama çay nasıl yapılır kısaca onu da söyleyeyim. Çay filtresinin içerisine istediğiniz çay türünü koyuyorsunuz. Normal çay veya papatya çayı ya da bitki çaylarından birini. İçine yerleştiriyorsunuz. Yukarıya herhangi bir filtre koymuyorsunuz. Kağıt filtre ya da diğer filtrelerden koymuyorsunuz. İçine su haznesine suyu ekliyorsunuz. Daha sonra çay demlemeye basıyorsunuz ve çayınız bir süre sonra hazır oluyor. Şimdi arkadaşlar sağ taraftaki menülere bakalım. Süt ısıtma diyor. Ee, burada sütümüzü ısıttıktan sonra filtre kahvemizle beraber karıştırarak latte veya cappuccino yapabilirsiniz. O artık sizin damak zevkinize kalmış. Şu an onu göstermeyeceğiz. Diğer menülere devam edelim. Şimdi Türk kahvesi yapacağız arkadaşlar. Onunla ilgili bilgi verelim. Cezvemizin arka tarafında seviyelerimiz var. Kahve minimum seviyesi, yani kahve için koyacağımız su, suyun minimum seviyesi ve sütün minimum seviyesi var. Üstte de sütün maksimum seviyesi ve kahvenin de maksimum seviyesi var. Yani kahvenin maksimum seviyesi dediği şey e, koyabileceğiniz maksimum su seviyesi arkadaşlar. E, maksimum beş kişilik kahve yapabiliyoruz aynı anda. Şimdi hazırlayalım birlikte. Şimdi bir kişilik kahve yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bir kişilik olduğu için bir fincan su ekliyoruz. Karıştırmaya gerek yok ama isterseniz siz karıştırabilirsiniz. E şimdi koydum. Burada hangi mod istiyorsak onu basacağız demiştik. Közde Türk kahvesine basıyorum ve bekliyorum.
Türk kahveniz hazırlanıyor.
Türk kahveniz hazır.
Şöyle bir e, cezvemizin özelliği var. Sağ tarafa veya sol tarafa, istediğimiz tarafa boşaltabiliriz kahvemizi. Köpüğü de gayet iyi bence. Arkadaşlar şimdi de e, sıcak çikolata yapma fonksiyonunu göstereceğim size. Sıcak çikolata yaparken e, süt maksimuma kadar sütümüzü doldurmamız lazım. Daha sonra sıcak çikolatayı da içine dökeceğiz ve karıştıracağız. Çünkü e, dediğimiz gibi e, cezvenin dibi yapışıyor arkadaşlar. Karıştırınca daha az yapışacağını düşünüyorum. Süt maksimuma kadar doldurduk. Yoğunluğunu size bırakıyoruz. Ne kadar istiyorsanız. Güzelce bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan sıcak içecek hazırlamaya basıyoruz ve bekliyoruz.
İçeceğiniz hazırlanıyor. İçeceğiniz hazır.
Gayet güzel köpürmüş. Sağ tarafta köpürtücümüz var. İsteğe bağlı olarak onu kullanabilirsiniz. Şu üstte düğmesi var. Çalıştırma düğmesi. Köpüklü seven arkadaşlar bunu kullanabilir. Buraya alıp köpürtebilirsiniz arkadaşlar. İyice karışmasını istiyorsanız. Sıcak çikolatamız da hazır. Bakalım kıvamına. Evet, dediğimiz gibi biraz dibine yapışıyor arkadaşlar. Ee, onun için verilen fırçayı kullanarak temizleyeceğiz arkadaşlar en son. Karaca Hatır Plus altısı bir arada ürünümüz bu kadar arkadaşlar. Siz latte, cappuccino ve diğer kahveleri e, damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve varsa sorularınızı sormayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.